Hello, bugün hayvan sıralayalım bakalım bakalım bakalım. Balık, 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 kayıp balıklar mı? 7 olsun. Niye 7'ye koydum bilmiyorum. Balıklar çok. Aa, eski sevgilim. Gel. Küçük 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 küçük. Gel küçük küçük gel. Bile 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 bile. Belediye toplamadı mı seni? 4. Ay. Kaplumbağa, kaplumbağa. Uzun yaşarlar. Ne alaka? 6. Hamster. Nasıl tatlı? Bu da ben. Ben olayım bu. 3. Nasıl tatlı, tipini yesinler senin. Tavşan. Ay benim küçükken bir tavşanım vardı. Beni dövüyordu. Boksçu gibi sürekli bana yumruk. Aa, bu da eski arkadaşım, bir tane şerefsiz var. Oh. Ah, 8. Oo, muhabbet kuşu. Babacık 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 cici kuş cici kuş cici kuş cici kuş. Yani çok favorim değildir ya. Of. Kedi. Mırr. Kediler tatlı ya, güzel hayvanlar. Eski sevgilim geldi gene. 10.